Bir tane daha cebirsel soruyla devam ediyoruz. Ax küp artı b eksi iki çarpı y artı c. Cebirsel ifade var. Aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu buna göre a artı b artı c toplamı kaçtır diye sormuş. Bilgilere bakalım. A ve B pozitif tam sayılardır. Pozitif tam sayılar neler? Birden başlayan ve giden, yani eksili ifade olmayacak ve sıfır da olmayacak. Şimdi sabit terimi eksi iki. Biz buradaki sabit terim neydi? Yanında x, y bilinmeyen olmayan terim. X, y'si olmayan terim ne? C var. C neymiş? Eksi iki. C'yi buldum. Tek değişkenlidir. Aa, değişkeni tek bir tane değişkeni olacak. E, şu an burada iki tane değişken görüyorum. X ile Y. Bir tanesi olacak, biri olmayacakmış bunların. Hemen sorunun devamına bakalım. En büyük kuvveti üç. Kuvveti en büyük üç. E, kuvvetlerine baktığımızda y'nin kuvvetinin bir, x'in kuvvetinin üç olduğunu gördüm. O zaman y'li terim olmayacak. Tek değişkenli olduğu için e, x küp olacak. Şimdi y'li terimin olmaması için şu ifade, yani katsayısı b eksi ikinin sıfır eşit olması gerekir. O zaman b eşittir eksi ikiyi karşıya gönderdiğimde iki eşit olur. <clears throat> Daha sonra katsayılar toplamı sekiz. Katsayılar toplamı sekiz demiş. Katsayılar toplamı nelerdir? A'nın, b eksi ikinin ve c'nin toplamı. B eksi iki sıfır. Burası sıfır. O zaman A ile c'nin toplamının sekiz olması gerekir. C'yi ben biliyorum. A eşittir A artı eksi iki eşittir sekiz. Eksi iki karşı nasıl geçti? Artı. A eşittir sekiz artı ikiden A'yı buldum. A eşittir on. A'yı bulduktan sonra A artı B artı C. Şimdi C'yi biliyorum. Eksi iki, B iki, A'nın da on olduğunu bulduk. on artı iki eksi ikiden de cevabımız on gelecektir.